Selamünaleyküm sevgili dinleyicilerimiz, kıymetli gençlerimiz. Sevgili Peygamberimizin İslam davetini kabul edenlerin büyük çoğunluğunun genç olduğunu biliyor muydunuz? on yaşındaki Hazreti Ali radıyallahu anh, on yedi yaşındaki Hazreti Musab bin Ümeyr, Ammar bin Yasir, Esma binti Ebi Bekir, Üsame bin Zeyd, Erkam bin Ebil Erkam. Henüz yirmili yaşlarında olan bu gençler ve daha küçük olan bu gençler İslam'ın tebliğinde önemli vazifelerde görev almışlardır. Onlar İslam'ın yılmaz savunucuları olarak savaş meydanlarında, İslam'ın tebliğinde, ilimde, bilimde, siyasette hep en önlerde yer almışlardır. Gençler Peygamberimizin övgüsüne mazhar olmuş ve onun tayin ettiği görevlere vazifelendirilmişlerdir. Bunlara birkaç örnek verecek olursak, Hazreti Musab'ı Peygamberimizin Medinelilere Kur'an'ı öğretmesi için göndermesi, henüz on sekiz yaşındayken Üsame bin Zeyd'i orduya komutan tayin etmesi, Zeyd bin Sabit'i vahiy katibi olarak görevlendirmesi, Hazreti Ali'ye önemli konularda danışması ve fikrini alması, daha birçok örnek verilebilir. Kur'an-ı Kerim'de de gençlik vurgulanmış, önemli bir husus olduğu üzerinde durulmuştur. Hem hadislerle hem de ayetlerle gençken yapılan amellerin ve gösterilen hassasiyetin çok daha önemli olduğu vurgulanmıştır. O halde İslam genci olarak kullukta, ilimde, bilimde, sosyal hayatta, daha birçok mecrada İslam genci olduğumuzu göstermeliyiz. İslam genci yalan söylemez, dürüsttür. Anne babaya öf demez. Kötü alışkanlıklardan sakınır. Haksızlıklara boyun eğmez. Çalışkandır, azimlidir, sabırlıdır. Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirirken titiz davranır. En önemlisi de Kur'an'ın ilk ayeti olan oku emrini iyi anlar, hayatına tatbik eder. Evet sevgili gençler, sizler de bir İslam genci olarak sahabelerin izinden gitmeye ne dersiniz?